Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili kovalar. Ee, bakalım yirmi beş ila otuz Ekim arasında sizleri neler bekliyor? Güneş tutulmasına özel bir açılım olsun istedim. Kahve falında neyse haliniz o çıksın falınız diyelim arkadaşlar. Bir fincan kapattım sizler için. Ben bunu yorumlarken sizler de bir beğeni tuşuna basarsanız like'larınızı esirgemeyen elleriniz dert görmesin diyelim. Evet sevgili kova burçları, baylar ve bayanlar. Böyle peş peşe arka arkaya gelecek olan misafirler var. Özel bir gün mü var? Ya da doğum günü ailenizden birinin. Bir kutlama ile ilgili bir konu da olabilir arkadaşlar. Sanki kutlama ile alakalı bir durumda söz konusu olabilir. Yeni ayrılık yaşayanlar, burada ayrılık acısı çeken kim sevgili kova burçları? Bakın adının ortasında e, S harfi olabilir. Aranızdan bir kişinin aklındaki ya da kalbindeki kişinin, bu kişi ayrılık acısına dayanamıyor diyebilirim. Bundan bir telefonunuz var, bir haberiniz var arkadaşlar. Bu süreç ona bir ders olmuş. Büyük bir ders olmuş. Bu süreçte o kişiden bir telefonunuz var. Ee, ne kadar böyle sizi boş yere üzdüğünün farkına varmış. Sizi üzen bu kişiden bir haber alacaksınız. Hemen yelkenleri koyuvermeyeceksiniz arkadaşlar. Birazcık o kişiye ders verme eğiliminde olabilirsiniz. Ailesel bir konuyu çözüme ulaştıramadınız mı? Ne yaptınız? Çocuklar ile ilgili meseleler kafanızı sıkıyor, bunaltıyor. Evin içerisinde sürekli sizin üzerinize gelen de birisi var. Sanki siz hiçbir şey yapmıyor musunuz? Siz hiç uğraş vermiyormuşsunuz. Tek o yapıyormuş bir takım konuları gibi sizi bunaltmaya ve daraltmaya başlamış bu aralar. Ev ahalisiyle sıkıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Ufak münakaşaları büyütmemenizde fayda var. Sakinliğinizi koruyun arkadaşlar. Böyle sinirsel bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Sakinliğinizi koruyun. Birini özleyen, özlem çeken bir arkadaşınız, bir tanıdığınız olabilir. Habire buna teselli veriyorsunuz. Teselli vermekten gına gelmiş diyebilirim. Benim acım bana yeter, bir de senle uğraşamam der gibisiniz.
Aşk acısı çeken birisi var ama bu aşk acısının dönüşü yok gibi arkadaşlar. Barış umudu var lakin bir barış olmayacak. Her iki tarafta farklı kişiler ile yoluna devam edecek. Böylesi hayrınıza olacak. İsminizde E harfi ve S harfi var ise Kova burcu bayanları, erkek çocuğunuz ile ilgili bir takım ufak tefek sıkıntı içerisinde olabilirsiniz. Bir şey var burada, bir sorun, bir problemi. Eşiniz sanki sürekli size bu konuyla ilgili bir takım laflar söylüyor, üzerinize geliyor gibi. Size hediye edilecek bir süs eşyası var. Bir masa başı işte mi çalışıyorsunuz ya da figürleri çok mu seviyorsunuz bilmiyorum ama biri size resmen bir süs eşyası hediye edecek gibi. Eline almış geliyor arkadaşlar. Müjde sevgili kovalar, eline almış geliyor. Hediyen var. Sanki burada iki kişiyi birbirinden ayırmak isteyen üçüncü bir kişi var. Buna müsaade etmeyeceksiniz. Sosyal medyadan, sosyal mercilerden para kazanan kim aranızda? Bununla ilgili ufak tefek sıkıntılar, pürüzler, mali işlemler çıkabilir. Ama atlatacaksınız ya da unuttuğunuz, yapmasını, yapılması gereken bir konuyu unutabilirsiniz. Size yol yordam gösterecek birisi var. Aranızdan biri de gene e, net üzerinden, in, sosyal medya üzerinden bir satış yapacak. Resmen soyunuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir işe soyunuyorsunuz diyebilirim. Kazançlı, güzel, girişimci bir kişisiniz arkadaşlar. Girişimciliğiniz şahane. İnsan ilişkileriniz, ikili ilişkiler harika ötesi diyebilirim. Sizinle bir sohbet eden pir sohbet ediyor arkadaşlar. Böyle insanları kendinize lafınızla, sözünüzle, tatlı dilinizle bağlıyorsunuz ki resmen. Tatlı diliniz o yılanı deliğinden çıkarıyor arkadaşlar. Güzel hediyeleriniz var. İnsan ilişkileriniz kuvvetli. Böyle stresten, bunalımdan, depresif hallerden birazcık daha zamanı var kurtulmanız için. İki hane arasında kara kediniz var ama bu kara kedi size hiçbir şey yapamayacak. Beyaz tenli bir kişiyle böyle konuşmadığınız ya da anlaşamadığınız kim ise bununla da birazcık daha kaynaşacaksınız.
Yani size karşı çakal gibi olan, kurt gibi olan birisi kuzu gibi olacak da diyebilirim. Olumlamaları üzerinize doğru yavaş yavaş çekmeye başlamışsınız arkadaşlar. Kur'an okutabilirsiniz, dua yapabilirsiniz. Bakın fincanın tam uç kısmında Kur'an e, harfi çıkmış. Acaba yeni Kur'an öğrenmeye mi başlayacak aranızdan biriniz bilmiyorum ama Kur'an ile ilgili böyle bir takım konuşmalar yapabilirsiniz. Size karşı e, lafını esirgemeyen birisi görünüyor. O kişi siz de lafınızı esirgemeyeceksiniz. Adınızda N harfi olabilir. Bakın kocaman bir N çıkmış. Birazcık böyle laflı ortamlar, sıkıntılı ortamlar içerisinde sizi bırakmak isteyenler var. Ama o kişilere gereken cevabı verecek gibisiniz. Peş peşe bir yere gideceksiniz. iki üç kişi birini ziyarete gidebilirsiniz. Bir geçmiş olsun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Sağlık ile ilgili bir sorunu mu var, sıkıntısı mı var? Bir geçmiş olsun gibi bir konu olabilir. Böyle e, ismi R harfi ile olan, A harfi olan bir kişinin çözemediği ve aşamadığı konuları var. Çok üzülüyorsunuz, kafaya takıyorsunuz. Ne olacak, bu gidişat nereye kadar böyle sürecek diye düşünüyorsunuz. O üzülüyor, siz üzülüyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı geçmişsiniz resmen. Bir sıkıntıyı aşmaya çalışıyorsunuz. Ya kapalı yollarınız var. İsminde C harfi olan bir kişi sanki size bir şeyler mi anlatmak istiyor bilmiyorum ama kapalı yollar çıkmış ya da size gelmek istiyor olabilir. Önüne dolanan vardır. Bir şekilde bir anlaşmazlıklar söz konusu olacak. Ayakta alkışlanacağınız bir iş var burada arkadaşlar. Size verilen sorumlulukları o kadar layıkıyla yerine getiriyorsunuz ki bu işin, bu gücün devamı gelecek diyebilirim. Sanki burada güzel bir iş söz konusu olacak. Güzel başarılarınız var arkadaşlar. Bir bayan tarafından size bir destek gelecek. Sanki sizi kalkındırmak isteyen, sizi ayaklandırmak isteyen bir bayan var. Bu kişinin çok desteğini göreceksiniz. Kısa boylu, kapalı bir bayan. Sanki gözlük takıyor arkadaşlar. Gözlüklü, kısa boylu, kapalı bir bayanın büyük bir desteği olacak size. Resmen elinizden kaldırmış, yukarıya doğru, yukarılara doğru taşıyor sizi.
Bu kişinin size vereceği görevleri, sorumlulukları güzel beceriyorsunuz, güzel yapıyorsunuz. Eliniz her işe yatkın gibi. Bu yüzden devamı gelecek bu işlerin. Kendi yolunuzu çizeceksiniz. Elinizde böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bir kağıt. O kağıda bakıyorsunuz sanki bir takdir mektubu mu, takdir belgesi mi bir şey almış gibisiniz. Meslek ile ilgili, kariyer ile ilgili güzel yerlere geleceksiniz. Böyle birileri birazcık kıskanma enerjisinde olsa da ayakta alkışlayacaklar ya. Kariyeri olarak güzel şeyler çıktı. Sadece size yakın olan iki kişinin bir hıyanetine uğrayabilirsiniz. Bir can sıkıcı durumlarınız var mı? Var. İçinize oturan, içinizden atamadığınız, söylemek isteyip dile getiremediğiniz problemler de var. Kimseye anlatamadığınız bir durum var içinizde. Sanki hiç kimseye anlatamıyorsunuz. Sır gibi taşıdığınız bir konu bu. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Ah ah, bakalım. Akmayınca akmıyor. Azıcık bir su olunca akınca da akıyor. Sanki burada aranızın mesafeli olduğu biriyle eskisinden böyle daha iyi olacak gibisiniz ama bir de bir ortaklık mı, bir sözleşme mi, bir, bir şey imzalıyorsunuz ya her iki taraf böyle karşılıklı. Eşiniz ya da sevdiğiniz bilemiyorum ama sizin üzerinize fazla geliyor gibi. Ne olsa sizden sorumlu tutuyor gibi. Ya bir şey anlatıyorsunuz, karşı tarafa bir laf diyeceğine sizi mesul tutuyor. Buna çok güceniyorsunuz, buna çok içerliyorsunuz. Resmen ulen diyorsunuz. Düşmanım mısın sen benim, nesin? Burası şaka tabii ki ama söylediğiniz bir takım laflara inanmıyor gibi kalın bir rakamı çıkmış. Belli bir vakitte sanki İstediğiniz bir konuda ev halkı hayır dese de, olmaz dese de ya da ne bileyim önünüze engel koysa da kan bağınızdan olan birileri kafaya koymuşsunuz, yapacak, o iş olacak diyorsunuz arkadaşlar. Bir eyleme geçiyorsunuz, resmen kaplan gibi böyle atılıyorsunuz arkadaşlar. Sanki e, böyle yakın gelecekte sizi zor duruma sokan birisi, sokacak olan birisi görünüyor. Maddi manevi bir çöküş yaşamanızı sağlayabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Üzerime gelme diyeceksiniz. Birine karşı bir sitem edeceksiniz. Artık bir dur, üzerime gelme, bu kadar da yeter der gibisiniz. Gönül kırıklığınızdan, hayal kırıklığınızdan sonra bir muradınıza nail oluyorsunuz. Yani bir dileğiniz var, bu dileğinize ulaşmanıza engel olan birileri var. Sonradan sanki ikna oluyor gibi çıkmışlar. Bakalım sevgili ee, kovalar. Kısacık bir tarot açılımı yapalım. Sizi tarot açılımınızda neler bekliyor arkadaşlar? Haftanın enerjisi şahane diyebilirim arkadaşlar. Bakın. Haftanın enerjisi şahane derken burada Oğlak, Boğa ve Başak grubundan yükselen ay ya da Güneş burcu böyle olan, bu burçlarda olan birinden bir destek göreceksiniz. Parasal anlamda bir yardım göreceksiniz. Size kucak açacak, gel buyur diyecek. Size kucak açan biri var arkadaşlar. Burada resmen size kucak açan bir kişi görünmekte. Maddi ve manevi destek olacak. Sonuna kadar arkanızda duracak birisi bu. Söylemiş olduğum gibi Oğlak, Boğa ve Başak burcundan para kralı onu temsil eder. Birisi yükselen ay burcu da bu şekilde olabilir. Bu yeni tanışacağınız biri olabileceği gibi hali hazırdaki bir kişi de olabilir. Maddi anlamda arkanıza geçmiş. Ben senin arkandayım, bana yaslanabilirsin diyor. Sizi bir takım lafların ortasında bırakmak isteyenler olabilir. Aralarına alıp böyle haşamat etmek isteyen birileri olabilir. Bu kişilere karşı dikkat etmenizde fayda var. Lakin e, çok yani arkadaşlar böyle ne kadar takışmalı tartışmalı ortamlarınız olsa da rahata erecek misiniz? Ereceksiniz. Mutluluk baki olacak. Huzurunuz yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Tam anlamıyla düzelmese de Çalışmalarınızın, emeklerinizin, uğraşlarınızın karşılığını alacaksınız. Şu an çok çalışıyor, çok emek veriyor. Haddinden fazla böyle yoruluyor. Yorucu çalışmalar içerisine giriyor olabilirsiniz. Yakın bir süre içerisinde çalışmalarınızın meyvesini yiyeceksiniz. Size kucak açacak olan, buyur gel diyen bir kişi var. Bu kişi sayesinde sırtınız yere gelmeyecek. Belki de dileklerinize, umudunuza ve niyetlerinizi kavuşmanızı sağlayacak olan kişi de bu olabilir. Maddi anlamda güzel gelişmeleriniz olacak. Size verilmesini istenmeyen bir pay olabilir, bir miras olabilir. Sanki hakkınızı yemek isteyen birileri de olabilir ama hakkınızı alacaksınız. Maddi anlamda yükseliş var. Çöküşe geçmenizi bekleyen birileri var ama inşallah bu çöküş olmayacak gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Evet sevgili Kova burcu bay ve bayanları, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, güzellikler, olumlamalar sizleri bulsun. Minnacık bir yorum yazıp emoji yaparsanız harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Like'lar, abonelikler ihmal olmasın. Bay bay.